Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki izzi dersimizde faslun bir fasıl ki fil mehmuzi, mehmuz hakkında bir fasıl işliyorduk. Ve bu kısımda kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde de buradan itibaren okuyacağız. Diyor ki ve huzifetil hemzetu. Hemze hazfedildi fi huz ve kul ve mur. Huz, kül ve murdan hemze hazfedildi. Niye? Ala gayril kıyası. Daha doğrusu kıyas olmaksızın. Ala gayri kıyas üzerine. Yani kural, kıyas olmaksızın bunun üzerine herhangi bir kural olmaksızın hazfedildi. Peki niçin hazfedildi? Likesretil istimali. Çokça kullanıldığı için. Bu fiiller çokça kullanıldığı için bunlardan hemze hazfedildi. Şimdi asıllarına bakacak olursak huz e, emir kalıbıdır. Huz sen al demek. Al manasında. Fiil-i mazisi ehaze. Ehazedir. Aslında ehaze bu emir kalıbına sokulduğunda hani ehaze ye'huzu te'huzu, te'huzuyu emir kalıbına sokalım. O ta harfini e, atıyoruz. Te'huzu huz kalmış oluyor. O son harfi de cezimliyoruz. Bir hemzeyi vasıl getiriyoruz. U'huz olmuş oluyor. U'huz olmuş oluyor. Yani bunun aslen e, bu huz emri u'huz halindeyken Araplar o fiil mazide o ehaze kalıbı te'huzu kalıbına soktuktan sonra oradaki hemzeyi hazfediyorlar. Oradaki ta harfi de hazfolmuş oluyor. Sonunda cezimleyince huz kalmış oluyor. Kül. Kül de sen ye manasındadır. Ye manasındadır. Fiil mazisi ekeledir. Ekele tekülüden bina ediyoruz. Aslında bunun da emre hadır kalıbı uukül olmalıydı. Uukül olmalıydı. Araplar yine bundan da bunu çokça kullandıkları için e, burada da hemzeyi hazfetmiş de direkt kul kalmış oluyor. Mur. Mur da sen emret manasında. Mur ise emaranın emaranın e, emre hadır kalıbıdır. Bunun fiili mazisi emeradır. Emara bunu da e, normal bir şekilde emir kalıbına soktuğumuzda aslında uumur olmalıydı. Uumur. Yine Araplar da buradan da hemzeyi hazfettikleri için mur kalmış oluyor fiili mazisi. Estağfurullah, daha doğrusu emri hadır kalıbı. Şuradan tekrar alıyorum. Ve huzifetil hemzetu, hemze hazfedildi fi huz ve kul ve mur. Bu huz, kül ve mur emirlerinde hemze hazfedildi.
Ala gayril kıyası, kıyas, ala gayri kıyas üzerine. Yani kural olmaksızın, herhangi bir kurala dayanmaksızın. Niçin hasfedildi? Likesretil istimali, çokça kullanıldığı için. Bunlar çokça kullanıldığı için Araplar bunlardan hemzeyi kuralsız bir şekilde hazfetmişler. Yani belli bir kuralı yok. Vakat bazen, yani daha doğrusu bir kurala kıyas ederek, bakın bir kurala kıyas ederek hazfetmemişler oradaki hemzeyi. Hani mesela diyelim iltikay sakineyn olmamış, herhangi bir durum olmamış. Yani kural olmaksızın hazfetmişler Araplar. Likesretil istimali, çokça kullandıkları için bunlardan hemzeyi hazfetmişler. Zira hemzeli bir şekilde bunların emir kalıbının telaffuzu zor oluyor. Diyor vakat bazen yeciu gelir mur. Buradaki mur kalıbı gelir. Alel asli, asli üzere gelir. İndel vasli, vasıl esnasında, yani geçiş yapıldığı esnada, e, durak yapılmadığında, geçiş yapıldığında, derc esnasında, vasıl esnasında daha doğrusu, bu durumda mur aslı üzere olur. Kekavli Teala, Allahu Teala'nın şu sözü gibi ve emur ehleke bis salati. Bakın dikkat edin, hemze iade olmuş. Ve emur emret. Ehleke ailene, bis salati namazı. Ailene namazı emret. Yüce Allah'ın şu sözünde. Bakın dikkat edin. Burada vasıl esnasında söyledi. Biz cümleye buradaki hemzeyle başlamıyoruz. Bir önce vav var. Burada bir vav harfi var. Vasıl yaptığımız için ve emur şeklinde okuyoruz. Şimdi diyor ki ezere yeziru. Ezere manası kuvvetli oldu demek. Yeziru kuvvetli oluyor. Ve hene yehniyu. Hene de hoş oldu. Yehniyu hoş oluyor. Keddarabe yedribu gibidir. Yani bu tür örnekler ezere yeziru gibi fiiller, hene yehniyu gibi fiiller, bunlar diyor ki keddarabe yedribu gibidir. Çekimler hususunda aynıdırlar. Vel emru emir izirdir. Aslında burada izer yazmış. Bakın dikkat edin, burada darabe yedribu gibi olduğunu söyledi. E yedribu tedribudan bina ettiğimize göre oradaki ta harfini atıyoruz. Bir hemze getiriyor. Daha doğrusu bir hemzeyi vasıl başına getiriyoruz. İdrib olmuş oluyor. E bu kurala göre de bu da izir olmalıydı. Burada herhalde yanlış yazılmış. İzir. Şimdi burada aslında iizirdir. Yani ikinci hemze var. Teziru'dan bina edince o ta harfini atıyoruz. Yerine bir hemzeyi vasıl getiriyoruz. İzir. İzir olmuş oluyor. E, ikinci hemze niçin ya'ya kalp olmuş? Çünkü makabli kesralıdır. Makabli kesralı olduğu için ikinci hemze de ya'ya kalp olmuştur. İzer. Ve edube ye'dubu. Edube ye'dubu ise yani aynı fiili dammeli olan, bakın dikkat edin burada Fiili muzaride, fiili muzaride aynel fiili kesralı olan, fiili madide de aynel fiili fethalı olana örnek verdi. Burada ise hem aynel fiili, daha doğrusu aynel fiili hem fiili mazide hem de fiili muzaride e, dammeli olana örnek veriyor. Edube ye'dubu da kerume yekrumu gibidir. Yani çekim hususunda aynıdırlar. Vel emru, emir ise udub şeklindedir. Bakın aslında uudub idi. Burada niçin izer olmuş mesela? Niye orada hemzeye kalp olmuş? Söylemiştik. Makabli kesralı olduğu için. Burada da makabli dammeli olduğu için bakın udub aslında uudub idi. Makabli dammeli olduğu için burada ikinci hemze vava kalp olmuştur. Makablinin cinsinden olan vav harfine, cinsinden olan bir harfe kalp olmuştur. Bir diğer örnek ve se'ele yes'elu. Se'ele yes'elu kemmena'a yemne'u gibidir. Yani çekimler hususunda mena'a yemne'u gibidir. Se'ele sordu, yes'elu soruyor manasında. Vel emru, emir ise is'eldir. Tıpkı mena'nın emri hadır kalıbı gibi. Mesela bunda da imna diyoruz. İmna is'el. Şimdi burada se'ele yes'elu'da şöyle bir şey var. Diyor ki ve yecuzu caizdir bit tahvifi. Bit tahfifi tahfifle de caizdir. Se'ele yes'elu'nun tahfifle okunması da caizdir. Ne şekil tahfifle? O ortadaki hemzenin elife çevrilmesiyle. Yani hemze şeklinde değil de elif şeklinde okunması, bu şekilde tahfif yapılması caizdir. Sale yes'alu aslında se'eledi. Oradaki elifin, daha doğrusu hemzenin elife kalp olmasıyla sale yesalu şeklinde de okuldu. Emri hadırı da sel gelmiş oluyor. Tıpkı yani ecvef gibi, nasıl ki mesela ba'nin fi e, emri hadır kalıbı bi'a geliyor veya sanenin e, sun geliyorsa bu da sale yesalu sel şeklinde gelmiştir. Çünkü artık ecvef haline dönüşmüştür. Sanki ecvef gibi olmuştur sale. Sel de sor manasında Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir ifade. Sel beni İsrail'e şeklinde, İsrailoğullarına sor şeklinde de Kur'an'da da geçmektedir bu kalıp. Evet, şimdi kardeşler buraya kadar dikkat ederseniz mehmuz fiillerin e, salim, yani daha doğrusu salim değil de sahih kalıplarını söyledi. İçerisinde illet harfi olmayan, yani sadece bir hemze var. Hemzede, hemze dışındaki diğer harfler e, hiçbir sıkıntı yok. Sahih olan, daha doğrusu salim olan harfler.
Ee, buradan sonra ise, yani şu noktadan sonra ise içerisinde illet harfleri de bulunduran fiillerden bahsedecek. Mesela E B. Burada E B'yi uzatarak okuyoruz çünkü burada aslında iki tane elif var. E B aslında açtığımızda E E B, E E B, E V B'den gelmektedir. E V B. Oradaki vav harfi niye elife kalbolmuş? Çünkü makabli fethalı olduğu için o fethanın cinsinden olan bir, harek, bir harfe kalbolmuştur. İki tane elif de yan yana gelince bizler böyle birinci elifi uzatarak okuyoruz. Artık ikinci elifi yazmıyoruz. E B şeklinde okuyoruz. Fiil muzarisi yeubu. Hatırlayalım. Yeubu aslında yani E V B fiil muzarisi yeubu gelmeliydi. Yeubu e, vav'ın üzerine damme ağır geldiği için vav'ın harekesini makabiline veriyoruz. Yeubu şeklinde okuyoruz. Sa'e yesu'u. Sa'e yesu'u. Sa'e ise e, seve'e. Ha bu arada manası da gelecek olursa ebe döndü demek, sa'e de kötü oldu demektir. Sa'e de yine seve'dir. Vav harfi niye elife kalbolmuş? Çünkü e, makabli fethalıdır. Bu yüzden elife kalbolmuştur. Sa'e yesu'u da yes'u'u idi. Yes'u oradaki e, daha doğrusu yes'u'u yes'u'u idi. Vav harfi harekesini makabli olan sine verdi. Yesu'u olmuş oldu fiili muzarize. Bunlar yani ebe yeubu se yesu kesane yesunu gibidir. Çekimler hususunda aynıdır. Gelelim ca'ye. Şimdi dikkat edin, burada orta harfi illetli olana örnek verdi. Bakın orta harfi aynı fiili illetli olana örnek verdi. Ca'enin ise yine bunun da orta harfi e, illetlidir. Fakat bunun hemzesi sondadır. Bunların hemzesi başta, e, da, da, daha doğrusu burada ebe'nin hemzesi başta idi. Sa'e'nin yine sonda, yine ca'e'nin de sondadır. Buna da dikkat edelim. Ca'e de geldi manasında. Ca'e yeci'u. Ca'e yeci'u. Bu da kekele yekilu gibidir. Aslında kele yekilu da ba'a yebi'u gibidir. Kele yekilu da ba'a yebi'u gibidir. Yine çekimler hususunda tıpkı ba'a yebi'u'nun çekimini biliyorsunuz. Daha önceki derslerimizden öğrenmiştik. Bunlar da onun gibidir. Diyor ki fehuve. Fehuve geldiğinde biliyoruz ki ismi fail kalıbını söylüyor. Fehuve sa'in. Sa'in, sa'e yesu'nun ismi fail kalıbıdır. Peki niye sa'in olmuş? Aslında sa'in olmamalıydı. Mesela sa'e seseve'den gelme. Seve'e. Bunun aslı da, yani daha doğrusu seve'nin e, ismi fail kalıbına soktuğumuzda aslen saviun olmalıydı. Saviun. Çok dikkat edin buraya. Saviun.
Şimdi kural gereği sabiunda ecveflerin, bakın sain ecveftir. Zira orta harfi illetlidir. Yani hem mehmuz hem ecveftir. Sain hem mehmuzdur, daha doğrusu sae hem mehmuzdur hem de ecveftir. Bizler hatırlarsanız ecveflerin ismi failinde aynul fiili hemzeye çeviriyoruz. Yani saviun oluyor, saiun. Saiun olmuş oluyor. Çok dikkat edin. Saiun olunca da bakın iki hemze yan yana geldi. Bir kural daha var. Bunun sebebini de daha üst kitaplarda öğreneceksiniz. İkinci hemze de ya'ya kalp oluyor. Saiun'da ikinci hemze ya'ya kalp oluyor. Oluyor saiyun olmuş oluyor. Saiyun. Hal böyle olunca ya'nın üzerine damme ağır geldi. Ya'nın dammesinde hazfettik. Sa'i kaldı. Bir de o ya'nın üzerinde tenvin var. Bakın biz saiyun şeklinde telaffuz ediyoruz. Tenvin var. Tenvinle ya arasında da iltikay sakineyn oldu. Ya'yı da hazfettik. Sain kalmış oldu. Gelelim caine. Cain de yine aynı şekildedir. Şimdi cae'nin aslına gelecek olursak cae C Y E'dir. Zira fiil mudaride de görüldüğü gibi ya harfi ortaya çıkmış. Cain de cayiundur. Cayiun. Kural gereği söyledik ki biz o birinci hemzeyi, yani aynul fiili, aynul fiilindeki hemze, daha doğrusu aynul fiilini, aynul fiilindeki harfi, ya harfini hemzeye kalbediyoruz. Oldu caiun olmuş oldu. Caiun olmuş oldu. Ee, yine kural gereği ikinci hemzeyi de ya'ya kalbediyoruz. Sondaki hemzeyi caiyun olmuş oldu. Caiyun. Bu sefer de ya'nın üzerine damme ağır geldi. Ya'nın dammesini attık. Ya'nın dammesini atınca da ya ile tenvin arasında iltikay sakineyn oldu. Hem ya, hem ya sakin hem de tenvin sakin. Tenvinin onun harfi sakin. Hal böyle olunca o ya harfini de attık. Cain kalmış oldu. Bir diğeri ese ye'su. Ese ye'su. Şimdiye kadar orta harfi illetli olanlara örnek verdi. Şimdi de son harfi illetli olana bir tane örnek verdi. Ese ye'su. Ese mana tedavi etti. Ye'su tedavi ediyor demek ki da'a yed'u gibidir. Bu da da'a yed'u gibidir. Biz bunun çekimini öğrenmiştik. Da'a yed'u'nun. Bunda hüküm her neyse ese ye'su'da da hüküm aynı şekildedir. Ete ye'ti. Ete ye'ti kerrame yermi gibidir. Bizler rama yermiyi de öğrendiğimiz için ete ye'ti'yi de ona kıyas ediyoruz. Aynı şekilde çekimlerini yapıyoruz.
Vel emru minhu, ondan emir, ete yetiden emir itidir. Bakın tıpkı irmi gibi. Ama küçük bir fark var. Aslında i'iti şeklinde söylemeliydik. Ete yeti i'iti olmalıydı. Yani te'tiyu'dan bina ettiğimizde te'tiyu'dan bina ettiğimizde tay atıyoruz. Ee, İ olmalıydı. İ T. Şimdi bu arada bu fiilin e, tam böyle aslını yapacak olursak bakın dikkat edin. T T U'dan bina ediyoruz. T T U. Ta harfini attık. Ta harfini attık. I T U olmuş oldu. Bakın hemze sakin. Hemze ile başlanamayacağı için bir hemzeyi vasıl da getirdik. I T U oldu. Ya'nın üzerindeki dammeyi hazfettik. Ve cezim alameti olarak da zaten ya'nın üzerindeki damme en en baştan hazfediliyor. Çünkü ete yeti. Hani yetiyu şeklinde telaffuz etmiyoruz. Biz ben kolaylık olsun diye öyle söyledim. İti o sondaki ya harfini de damme, daha doğrusu cezm alameti olarak hazfediyoruz. Hatırlayın, sonda illet harfi olunca cezm alameti gelince cezm olunca bu fiil sondaki harf hazf oluyordu. Sondaki illet harfi. Sondaki illet harfi olan ya da hazf oldu. İti kalmış oldu. Şimdi ikinci hemzede makabli kesralı olduğu için ya'ya kalp oldu. İti şeklinde söyledi. Ve minhum onlardan. Onlardan dedi yani Araplardan. Araplardan bir kısmı men o kimselerdir ki yekul söylerler ti. Bakın dikkat edin, ti diyorlar. Hani tıpkı qi gibi. Qi gibi. Niye ti diyorlar? Teşbihen bi huz. Huza benzeterek. Hatırlayın biz huzda söyledik ki huzda Araplar hemzeyi hazfediyorlar. Ete'de de hemze hazf olunca bakın hemze hazf olunca ete yeti hemzeyi hazfedelim, ti kaldı. Ti kalmış oldu. E sondaki ya harfi de zaten sondaki ya harfi de e, cezim alameti olarak hazf oluyor. Sadece T harfi kalmış oluyor. Bakın T. T kalmış oldu. Bunun da çekimi tıpkı qih gibidir. Qih. Qih ne şekilde çekiliyorsa T'nin çekimi de aynı şekildedir. Peki bunu niye böyle yaptılar? Diyor ki teşbihen bi huz. Huza benzeterek böyle yaptılar. Ve böylelikle burada da noktayı koymuş. Dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.